Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah sabah görüyorsun Pendik sahilinde İdo gemi yanaşıyor şu anda yolcular almak için, görüyorsunuz İdo. Aha bakın iskeleye. Pendik sahilindeyim arkadaşlar, sabah sabah görüyorsunuz.
Birader ya. Sağ mısın? He? Ben sağım seni. Ya benim telefonlarım devamlı Arayacağım, telefon yok.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bir şey yok.
Sabah sabah Pendik'in sahilindeyik.
Vefasız, Vefasız mısın yani?
Sahili çekiyoruz.
Şimdi anlamadım. Ya o hepimizin, hepimizin. O tarafa da
Şu anda balıkçılar malıkçılar yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Sahilde koşanlar, yürüyenler işte. Biz de ufak bir program yapalım dedik. Şöyle sahili de çekelim de arkadaşlar. Turan Kahya'nın kanalına hoş geldiniz. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Pendik sahilinden yeni videolardan görüşmek üzere arkadaşlar. Görüyorsunuz şu gemilerin çokluğuna bak şöyle. Ufak ufak büyük balıkçı tekneleri, gemileri. Marmara'da Pendik sahilindeyim. Şurada da bak görüyorsunuz kedi evleri falan var böyle. Bu arka ileride de var bak, görünüyor bak ufacık. Aha şuradakiler daha güzel görünüyor. Kızılay kedi evleri arkadaşlar bunlar yapmış. Aha bak. Gece hayvanlar bu barınaklarda kalıyor. Kuşlar, kediler. Şöyle kamera güneşe doğru gittiğimizden çekim olmuyor tam. Kedileri de görüyorsunuz. Daha ev burada arkadaşlar. Uçağımız da geliyor sabah sabah. Ha görüyorsunuz. Hemen şu evde çekeyim de arkadaşlar. Deniz sahilinden, Pendik sahilinden. Görüyorsunuz arkadaşlar bu ufak ufak evler bak, kedi köpek evleri, bunlar kızlar evleri. Haydi hoşça kalın, hoşça kalın. Selamünaleyküm. Başka videoda görüşmek üzere. Pendik sahilinden sabah güneş arkadaşlar, güzel güneş doğuyor bakın. Ah. Şapkamızı da giymiştik, haydi bay.